İskender'le Erdal kendi işlerinde yer değiştirmişler. Nurten Zeynep'e doğru odaklanıp Zeynep Pakize'de. Arda Kaan'a döndü, Kamil Arda'ya yürüdü. Metin'le Çiçekçi, Çiçekçi Sevim ve Sevim Nurten arasında bir kombinasyon var. Sema Arzu'da. Bu elimizdeki veriler bunlar şu anda.
Ya Mecnun bir bir anlatıyorsun. O oldu, o oldu, o oldu falan diyorsun ama ben hiçbir şey anlamıyorum ki.
Nasıl hiçbir şey anlamıyorum ya? O kadar yazdım, tablosunu çıkardım, resimlerini çizdim buraya. Nasıl anlamıyorsun ya?
Allah abi bu sefer ben de hiçbir şey anlamadım. Aa bak işte bu sefer gözlü çocuk da anlamamış.
Abicim neyi anlamadın ya? Basit işte tabloyu çizdik yani bu kadar. Bunu sen oradan abicim bir yer değiştirir misin İsmail abiyle?
Niye abi?
Abi niye abi diye sormayın. Bir kalk yer değiştir. Ben öyle lazım geldi.
Mecnun.
Mecnun ne Mecnun? Oturmuş yanına yani elini tutacak belki saçını dokunacak, içine çekecek falan. Öpmesin maazallah yanında.
Abi niye öpeyim yengeyi ya?
Abi niye öpeyim yengeyi diyor ya. Senin burada tam olarak ne işin var? Şu anda niçin buradasın?
HES atarız diye geldim.
Resmi atarız.
Yenerli 11.
Yenerli 11. Benim burada kafam şişmiş zaten. Yenerli 11 ben olmuşum şahsen. Sen de resmi atacağım bir de. Çıkar mısın? Odayı terk eder misin lütfen?
Ne? Sen ciddi misin abi?
Lütfen çok ciddi. Lütfen terk eder misin odayı? Çok kötü durum. Lütfen çıkar mısın dışarı? Çık. Dışarı çık.
Ayıp oluyor ama abi ya.
Niçin ayıp olsun canım? Allah'ın Arda'sı.
Mecnun bu yaptığın çok ayıp.
Nasıl ayıp oldu? Arda o ya.
Hiç hak etmedi.
Arda'ya nasıl?
Çok yanlış bir davranış. Bu yaptığın çok gerçekten çok yanlış bir davranış Mecnun.
Allah Allah Arda diyorum. Arda. Ya Arda.
Ne Arda'sı ya, küçücük çocuk o, Kaan o Kaan.
Ya Kaan ya görmedin mi yanında oturan? Onun içinde Arda vardır. Arda gitmemiştir ki onun içinden.
Arda'nın gözlüksüz olma Arda o zaman Kaan. Yok. Ha Kaan mı gözlüksüz Arda?
İşte o belli değil. Durum tam olarak öyle yani. Kaan burada boş. Yani Kaan'ın şu anda kim olduğu belli değil yani.
E tamam anlatıyorsun anlatıyorum. Vallahi çok güzel. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Kafam bir tuhaf oldu, bir karıştı. Tamam madem diyorum böyle böyle gidip kırıyoruz mu ağızlarını burunlarını hepsinin?
Yok yok. Ya dedeyi bulmak şart gerçekten. Mecnun de aksakallı olanı. Bulalım yani her şeyi o çözecek. Gerçekten yani olmadı asayla geçirir kafanıza. Bir şey yapar yani ama onu bulmamız lazım.
Şş, etere mi düşeyim ben acaba hacı?
Artık en sonunda onu da ineceğiz herhalde. Ne bileyim ben.
Ay saat kaç oldu? Ben geç kaldım ya. Benim kalkmam lazım.
Ben o zaman bırakayım seni dur.
Hop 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 ben bırakırım ne düşü?
Vallahi mi?
He.
İyi tamam o zaman.
Hadi o zaman.
Tamam hadi. Merdivenlerden dikkatli in ha.
Çok özür diliyorum. Bunları biraz döktüm ama.